İnsanlık özüne dönüyor. Şimdi bütün bu konuştuğumuz demokrasi denilen sistemler, dünya tarihine bakarsak 2000 senelik tarihe, bütün bu konuştuklarımız son 70-80 senenin sistemleri. Demokrasi, insan hakları, Birleşmiş Milletler vesaire. İkinci Dünya Harbi'nden sonra, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra, yani 1945'ten alırsak bugüne kadar 80 senelik bir dönemin ortaya çıkarttığı sistemler. Harplerin sonucunda, emperyal bir dünyanın, emperyal bir yüzyılın sonunda harplerden sonra bir ihtiyaçla ortaya çıkmış bir şey. İnsanlık bunu aramıyor. Hiç hayal görmeyelim. İnsanlar bunu aramıyor. Neden? İnsanlık tarihini 2000-2500 sene al. Bu demokrasi dediğimiz dönem 80 sene. Biz bir takım şeylerden, paradigmalardan hareket ediyorduk. O paradigmalar da yıkıldı. Ne dedik? Ekonomik kalkınmanın temelinde demokrasi ve insan hakları olması lazım dedik.
Hı hı.
Çin geldi, yıktı, götürdü bunu.
Evet.
Evet. Ben bu sabah bir arkadaş, dün sabah bir arkadaşımla
Çin'de demokrasi vardı değil mi?
rakamı vereyim sana. Çin'in 2000 senesinde dünya ekonomisindeki yeri %3. Çin'in 2024 senesinde dünya ekonomisindeki yeri %24. %3, %24.
%24.
Nereden nereye gelmiş? Biz de hep %1'deyiz. Hep %1'deyiz.
İstikrarlıyız. Evet.
Artı eksi biraz farkla %1'deyiz. Dolayısıyla paradigmalar değişiyor. İnsanoğlunun esas şeyi, Maslow'un bu ihtiyaçları hiyerarşisine baktığın zaman insanoğlunun çok önemli bir kısmı sadece alttaki iki şey, etap, yani temel ihtiyaçlar karşılandığı takdirde geri kalan konularla uğraşmayı sevmiyorlar.
İhtiyaçları evet.
İstemiyorlar. Kafayı yormak istemiyorlar. Şimdi Çin'de ciddi bir sosyal huzursuzluk falan yok. Öbür taraftan Hindistan'da da çok ciddi bir sosyal huzursuzluk yok. Yalnız işte din savaşları var. Pakistan'da neredeyse birbirlerini boğazlayacaklar. Afrika'ya bakıyorsun. Afrika'da çok ciddi bir sıkıntı var. Ama belki Akdeniz kıyısındaki bir iki ülke hariç olmak üzere Afrika kıtasının neredeyse tamamı siyasilerden Maslow'un temel ihtiyaçlarını kendilerine temin edemediği için şikayet ediyor. Bilmiyorum anlatabildim mi?
Evet.
Yoksa o kral olmuş, imparator olmuş, biraz para çalmış, zengin olmuş umurlarında değil. Hırsızlık filan da. Bizim bütün bu konuştuğumuz şey nereye geliyor? Bütün konuştuğumuz Kuzey Avrupa'yla ya Avrupa'yla Kuzey Amerika arasındaki bir yerde sıkışıp kalıyoruz. Orası da özüne dönüyor. Nereye dönüyor?
1800'lerdeki emperyal döneme dönüyor. Grönland'ı bana ver, Kanada ortadan kalksın, işte İngiltere tekrar emperyal düzenini kurmaya çalışsın.
Çok doğru tabii.
Böyle basit şeylerde gidiyoruz. Dolayısıyla biraz sonra belki konuşacağız bu Kürt meselesi filan konuş.
Hı hı.
Kürt meselesi her neyse adı Kürt meselesi oldu.
Hı hı.
Ben çok rahatsız oluyorum o terimin kullanılmasından. Onları konuşurken bir takım şeyleri konuşacağız. Ne kadar ters geldiğini de göreceğiz. Mesela Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları Türkiye'de uygulanmalı mı, uygulanmamalı mı? Bak, gelecek o konu. Umut Hakkı, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı Türkiye'de uygulanmalı mı, uygulanmamalı mı?
Hı hı. Hı hı.
KIYAMETLER kopacak Türkiye'de, kıyametler. Hazır değil toplum çünkü.
Hadi girmiş olalım konuya.
Girelim. Şimdi bak gayet basit bir şey soruyorum. Öcalan'ın özelinde konuşuluyor. <clears throat> Bugünlerde konuşulan son 24 saatte gazetelerde okuduğum şeyler. Türkiye'nin çok önemli bir kısmı Abdullah Öcalan'a bebek katili cani diye bakıyor. Yalnız öyle demiyor, öyle de bakıyor.
Hı hı. Hı hı.
İçselleştirmiş bir şekilde. Buna mukabil bir DEM Partisi'nin görüşü var. DEM Partisi'nin bir milletvekili çıkıyor, diyor ki ya aklınızı başınıza alın. Böyle bu işler konuşulacaksa evvela medya jargonunu düzeltmesi lazım.
Hı hı.
Bu Öcalan'a bebek katili filan demekten vazgeçeceksiniz diyor. Ayrıca da bazı insanlar ona önder diyorlar. Sayın önderimiz Öcalan diyorlar vesaire. Şimdi hukuk devlet, bu bir sosyolojik ve politik bir durum.
Kurucu önder diyenler de var.
Efendim?
Kurucu lider diyenler de var.
Neler demiyorlar ya, neler demiyorlar. Yani hakikaten kurucu lider, öncü lider, kutsal lider, aklına ne geliyorsa hepsini teker teker sayıyorlar.
Emin abi bir bölebilir miyim?
Buyur.
Ben şöyle bir şey yazmıştım bir vakit Twitter'da. Bu işler ilk başladığında şunu söylemiştim. Demiştim ki bir gün Abdullah Öcalan'a terörist dediğim için Devlet Bahçeli tarafından terörist olarak adlandırılacağım hiç aklıma gelmezdi. Hakikaten öyle garip bir şey yaşıyoruz şu an yani.
Geldi, oldu. Ay oldu. Yani öyle bir durumla karşı karşıya kaldık. Çünkü önder dedi değil mi? Yani çok önemli kurucu önder dedi.
Kurucu lider. Hı hı. Kurucu önder dedi.
Tamam peki. Şimdi bu durumda Türkiye siyasetin ötesinde bir sıkıntıyla karşılaşmış vaziyette. Çünkü sosyolojik tabanların bir çatışmasından karşı karşıya gelecek. Bu sosyolojik tabanlar da ne kadar gerçekçi o da ayrı bir konu. Çünkü ana dil üzerinden giderseniz Kürtçeyi ana dili olarak gören Türkiye'de %14, karşısında bir %86 var. Bunlar iki tane halktan bahsediliyor filan. Bir bu sonbaharda Şöyle bir parantez açayım. Ben bu silah bırakma filan meselesini hakikaten detay olarak görüyorum. Bir takım iletişim problemleri var. Öcalan'a bir takım iletişim imkanları tanındığı takdirde 3-5 yere telefon edecek, konuşacaklar. Bir kongre toplandı denecek. Ondan sonra silah nerede bırakılacaksa, çünkü o Öcalan'ın hakkında konuşulanları tenkit eden milletvekili aynı zamanda da onların elinde müthiş silahlar var diye de anlatıyor. Müthiş, müthiş silahlar varmış. Herhalde İran'dan aldıkları o iki tane askerimiz de şehit eden, Savunma Bakanımızın da dalga geçer gibi konuştuğu kamikaze dronlardan bahsediyorlar. O müthiş silah dedikleri. Böyle bir sıkıntıyla karşı karşıya kalacağız. Şimdi bak nelerle karşılaşacağız. Şimdi demokrat ve liberal olarak hadiseye bakanlar veya Öcalan'ın umut hakkını kullanmasına menfi olarak bakanlar şu soruyla karşı karşıya kalacaklar. Türkiye'de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları uygulansın mı, uygulanmasın mı? Uygulanacaksa herkese uygulanacak.
Hepsi herkese uygulanacak.
Bu sadece Kavala'yla uygulanmayacak, Demirtaş'a uygulanmayacak.
Demirtaş.
Aynı zamanda Öcalan'a da uygulanacak. Ne yapacağız? Hakikaten ciddi olarak ne yapacağız? Şimdi dolayısıyla bakın, Türkiye'nin demokrasi, ben demokrasiyi hep ikinci plana koymuşumdur. Hukuk devletini yukarı koymuşumdur. Bunu her toplantıda da her programda da söyledim. Hukuk devleti anlayışımızı kendi içimizde içselleştirmiş bir şekilde ortaya koymamız lazım. Mesela ben daha basit bir şeyden gidiyorum bunları konuşurken. Ben bugün bir tweet attım ve milletvekili yeminini koydum. Bu yemine kaç tane milletvekili uyuyor? Şimdi ettiğin yemine uymuyor isen senin bir ahlak sorunun yok mu?
Var tabii.
Bu bir ahlak eksikliği değil mi? Şimdi bu insanlarla oturacağız, biz bunları nasıl halledeceğiz? Niye gülüyorsun Azmi?
Çok doğru. Çok doğru söylediniz vallahi.
Bir bu insanlarla dediğiniz DEM Parti'leri
Bu milletvekillerinden ya.
Bu yeminin çiğne, namusu ve şerefi üzerine yemin edip de
ha.
Yemin ediyor.
namusu ve şerefini çiğneyenlerle neyin üzerinde ahitleşeceğiz?
Neyi konuşacağız, nasıl halledeceğiz biz bu işleri? Cumhurbaşkanlığı yemini var. Aynı zamanda bakanların, işte sekreter veya bakan denilenlerin yemini var. Hiçbir uymuyor yemine. Yeminlerine uymayan insanlarla bu işleri biz nasıl yürüteceğiz?
Ha diyorlar ki efendim yemini mecburen ediyoruz. Şekil şartı yerine gelsin diye. Ama ondan sonra siyaset yapmak için işte mesela Hüdaparlılar atıyorum veya Demliler veya diğer partiler de aynı şekilde AK Partililer, başka partililer uymuyorlar bu yemine. Efendim ne yapacaktık diyorlar ya biz milletvekili. O zaman diyorum ki milletvekili olmadan da siyaset yapma imkanın var. Yani siyaset yapman için illaki milletvekili mi olman lazım? Başka türlü de siyaset yapma imkanın var. Ben bu kadar temel bir yerden gitme ihtiyacı hissediyorum. Yine aynı yere dönüyorum. Türkiye ahlaklı ve liyakatlı bir yönetime kavuşmak mecburiyetinde. Bunun birinci şartı da eğer o yemini edeceğini biliyorsa milletvekili olacak olan insanlar o yemini etmek üzere gelecekler oraya.
Evet, teşekkür ediyorum.
Evet, ona sadık olmak.